Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere WECON H M I panelde basit reçete oluşturmaktan bahsedeceğim. Bunu nerede kullanabilirsiniz? Örneğin bir e, motorunuzu dört beş farklı senaryoda ne yapabilirsiniz? Tanımladığınız reçetelerde çalıştırabilirsiniz. Böyle bir yerde e, basit reçete kullanılması önerilir arkadaşlar. Buradan e, project bölümünden recipe seçiyorsunuz. Buradan reçetenizi ekliyorsunuz. Öncelikle reçetenize bir isim veriyorsunuz. İşte reçete bir olsun. Ee, kaç tane grup var bunu tanımlıyorsunuz. Yani kaç farklı senaryo yapacağınız, mesela üç farklı. O zaman üç grup olması lazım. Ve her grupta e, kaç parametre tanımlayacaksınız? Bunu da element kısmına yazıyorsunuz. Biz mesela üç tane e, satır tanımlayacağız. Data formatımız on altı bit işaretli, işaretli sayı olacak. Ee, burada arkadaşlar işte desimal türünden kaç digit olduğunu söylüyorsunuz. Ha, burada sayı tipini değiştirebilirsiniz. Float, floating yapabilirsiniz. String tipi datalarınızda olabilir. Bunlar zaten şurada değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar tıkladığınız zaman. Function adres ise bu reçeteye e, reçeteden değer okumak için, reçeteye değer yazmak için, reçetedeki değerleri silmek için kullandığımız e, function adresini oluyor. Buna tabi belli bir değer atıyorsunuz. sıfır atarsanız iptal ediyor reçeteyi. bir atarsanız reçeteden değer okuyor. iki atarsanız reçeteye değer yazıyor. sekiz atarsanız siliyor. on altı atarsanız silip sıralıyor arkadaşlar. Şimdi burada birinci eleman, elemanımız ne olsun? Çalışma saati olsun. Çal saat diyorum. İkinci elemanımız arkadaşlar set on değeri olsun. üç de set off değeri olsun. Evet, burada e, data formatlarını değiştirebiliyorsunuz. String yapabiliyorsunuz. İşte floating sayı yapabiliyorsunuz. Biz bunu yapmadık. Bu da evet, şimdi şunun function adresimizi tanımlayalım. Bu benim P L C'mdeki arkadaşlar D iki yüz adresi, D yüz adresim olsun. Bunu H M I adresi de kullanabilirsiniz. Lokal adresini de kullanabilirsiniz. Yani o size kalmış. Ee, burada grup adresini tanımlıyorsunuz. Yani şu grupların adresi I D bir, I D iki, I D üçümüz var ya bizim.
Burada arkadaşlar grubu e, H M I'nin lokal adresini tanımlayacağım. H D sıfır sıfır olsun. Burada da şu elemanların, yani çalışma saatinin set on ve set off değerlerinin nereye yazılacağını tanımlıyorum. İşte D sıfırdan başlasın dedim ve adresler geldi. Çalışma saatini D sıfıra, set on'u değerini D bire, set off'u da ne yapacak? D iki adresine tanımlayacak. Evet, buradan save exit diyorum. Kapatıyorum. Sonra buraya geliyorum. Normalde chart bölümünde recipe display olması lazım ama bazen oluyor, bazen burada gözükmüyor. Sağ tıklıyorum. New Object diyorum. Buradan chart seçiyorum. Buradan recipe display seçtiğim zaman recipe display geliyor arkadaşlar. Buna tıklıyorum. Burada e, işte dosya tipini soruyor. Ben burada recipe file'ı kullanacağım. Ve neyi seçiyorum? Reçetemi seçiyorum. Grup adresim kaçtan başlıyordu? H D W sıfır sıfırdan başlıyordu. E, bunu tanımladım. Buradan Advanced kısmından işte Head Text Color'ı seçebiliyorsunuz. Hücre tipini seçebiliyorsunuz. Buradaki şu şeklin arka plan rengini değiştirebiliyorsunuz. Tamam dedim buna. Şimdi arkadaşlar burada bizim e, I D'leri tanımlayacağımız e, ve göstereceğimiz displaylerimi tanımlıyorum. I D'ler benim işte üç grubum var zaten. bir, iki, üç. Ee, burada benim neydim? H D W sıfır adresimdi. Bu aynı zamanda input olsun. Yani ben buraya bir e, girişte yapabileyim. Bu e, I D arkadaşlar. Buna I D yazalım şöyle. I D. Tamam. Bunu buraya koyduk. Tekrar kopyala, yapıştır. İşte buraya ne olsun? Bu da çalışma saatim olsun. Çal saat dedik. Bunu neredeydi bunun adresi? D sıfırdı. Arkadaşlar bu D sıfırdı. Kopyalayalım. Yapıştıralım. Bu ne olsun? Bu set on. Yani set on değerimizi gireceğiz buraya. Bu işte sıcaklık olabilir, basınç olabilir. Artık değişir duruma göre.
Bu da D bir adresindeydi. Set on. Bir de yine alalım. Set off değerimizi tanımlayalım. Bu da D iki adresimizdi. Şimdi ben buradan bunlardan hem bu e, grupların birinci grup, ikinci grup, üçüncü grubun çalışma saatini, set on değerini, set off değerini görebileceğim. Hem de buralara değer girebileceğim. Bunun için ne yapıyorum? İşte function adresini kullanacağım. Word switch kullanıyoruz. Ee, bunu şöyle yapacak olursak, e, bunun da arka plan rengini değiştirelim. Şöyle yeşil bir renk yapalım. Evet. Tamam diyelim. Şimdi bu mesela ne olsun? Ee, bu function adresini biz D yüz tanımlamıştık. D yüz. Function adresine sıfır atarsa bu iptal ediyor arkadaşlar. İptal. Bu tamam. Bundan bir daha kopyalayalım. Şuradan. Yapıştır diyelim. Buna arkadaşlar bir değerini atarsan reçeteden değer okuyor. Reçete oku. Tamam. Ne atamamız lazım? bir. bir atarsak reçeteyi okuyor. Bu kaçtı? Bu sıfırdı. Şuradan recipe'dan da adresime bakayım da. Evet, function adresi D yüzdü arkadaşlar. Şunu kapatalım. Şuraya bir daha bakalım. D yüz sıfır. Bu bir. Evet. Şimdi bundan bir de kopyalayalım. Bir de reçeteye yaz diyelim. Reçeteye yaz. Reçeteye yazmak istiyorsanız buraya iki değer atamanız lazım. Şu text kısmına da reçeteye yaz. Yani istediğiniz değeri ne yapıyor? Reçetenin ilgili grubuna yazıyor.
Bir de sil olayını ekleyeceğim. Bir de sil sırala var ama onu da ekleyelim. sekiz atarsanız siliyor arkadaşlar. Reçetedeki değeri siliyor. Ha, o gruptaki değeri siliyor. Bir tane daha atayalım. Bu da hem sil hem sırala olacak. Sil sırala. Buna da on altı değerini atıyoruz. Bunlar H M I panelin e, kullanım kılavuzunda anlatılıyor. Yani bu değerleri biz kendimiz uydurmuyoruz. Evet, e, şu an tamam, H M I paneli reçeteyi tanımladık. Buradan bunu H M I panelimize yükleyelim. Şimdi bizim e, P L C'mize de bakalım. Şimdi zaten benim şu an P L C'imde P L C'imde e, set current value diyelim. Pardon, monitoring start. Şu an bakın D sıfırım sıfır, D yüzümü bakayım bir de. D yüzde sıfır. Şimdi arkadaşlar şuradan online moda alalım H M I panelimizi. Şimdi biz burada birinci gruba bir reçete değeri tanımlayalım. Diyelim ki birinci senaryoda çalışma saati beş saat olacak. İşte elli derecede girecek. doksan derecede çıkacak. Bunu reçeteye yaz diyor. Yaz dedim ve ne yaptı? Birinci grubun reçetesini tanımladım. İkinci grupta ise çalışma saati dört saat olacak. otuz derecede otuz derecede devreye girecek. altmış derecede devreden çıkacak. Bunu da reçeteye yaz dedim. Evet. Şu an niye böyle yaptı? Evet. Bunu bir daha deneyelim. üç saat çalışacak. otuz derecede devreye girecek. altmışta çıkacak. Arkadaşlar şöyle bir P L C'ye bakayım. Şu an ya bizim bağlantı koptu burada.
Evet, şunu bir kapatalım. Online'da bir sorunumuz var. Diyelim tekrardan. Evet. Biri tanımlamıştım. Reçeteyi oku dedim. Şu an sıfır aldı. üç saat çalışsın. Birinci reçetemizde elli derece olsun. doksanda off olsun. Reçeteye yaz diyorum. H M I panelde bunu yaz dediğim zaman görüyor da online'da bir hata alıyoruz. Şöyle bakacak olursak reçeteye yaz diyorum. Şunu bir kapatacağım. Online moda alacağım tekrardan. Evet. Şunu bir seçtim. Reçeteye yaz dedim. Şu an yazdı. iki numaralı grup e, senaryomda dört saat çalışacak. otuz derecede girecek. altmış derecede çıkacak. Bunu da reçeteme yaz dedim. üç grup, üçüncü grup tanımlamamda iki saat çalışacak. yirmi beş derecede devreye girecek. kırk derecede çıkacak. Üçüncü senaryomda bu. Reçeteye yaz dedim. Bazen bağlantım kopabiliyor arkadaşlar. Ee, bunu da anlayamıyorum. Yani benim bağlantıdan kaynaklı bir sıkıntım var. Reçeteye yaz dedim ve şu an ne yaptı? Bu değerleri yazdım. Yani bu ne demek? Ee, benim bu tanımladığım I D'yi senaryomu alıyor. Ne yapıyor? Benim P L C'min D sıfır, D bir ve D iki değerini aktarıyor. Ama üç tane grubum var. O üç değeri burayı değiştiriyor. Şimdi burada diyelim ki biz bir numaralı reçeteyi görmek istiyoruz.
bir diyorum. Enter. Reçeteyi oku dediğim zaman işte üç saatmiş çalışma değeri, elliymiş. Set off'u da neymiş? doksanmış arkadaşlar. Bakın ne oldu? Bu durumda değer birinci senaryoya geçti. üç, elli, doksan oldu. İkinci grubu oku dersem bu sefer dört saat çalışıyor. Set on değeri otuz oluyor. Set off değeri altmış oluyor. Bakın P L C'me gelelim. dört, otuz, altmış oluyor. Şimdi burada işte P L C'deki değeri oku dediğimiz zaman ne yapıyordu? D yüze bir değer atıyordu. Değil mi? Yani biz buradaki D yüze bir ne yapıyoruz? Function adresine bir değer atıyoruz. Devam edelim. Ee, burada diyelim ki iki numaralı şu reçetedeki iki nolu I D'deki değerleri silmek istiyorum. Bunu sil dediğim zaman arkadaşlar iki numaralı reçeteyi sil dediğim zaman ne yapıyor? Onu siliyor. Yine bağlantım koptu. Ee, iki numaradaki reçetemi ne yapmış oluyor? Siliyor. Şimdi şu bir numaralı reçeteyi bir oku diyelim bakalım. bir sıfır oldu. ikiyi ekledim. Oku dedim. Hepsini sildi. Yani reçete anlamında hepsini ne yaptı? Sildi. Tekrar da bir değer girelim. beş saat olsun. altmış derece olsun. Burada doksan olsun. E, reçete yaz diyelim. Reçeteye yazdı. iki diyorum. dört saat yirmiye elli olsun bu. Reçeteye yaz diyelim. Üçüncü de bunda da kırka elli olsun. Fazla değer değiştirmeyeceğim. Reçeteye yaz dedim. Evet, bunu şey yaptı. Şimdi burada üçü dedik. Reçeteyi sil dedik. Bakın üç gitti arkadaşlar. ikiyi seçiyorum. Sil dedim. iki gitti. biri seçiyorum. Sil dedim. Buradaki değerim ne oldu? Sıfırlanmış oldu. Evet, wecon H M I panellerde basit reçete kullanımı bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar dilerim.